Aha, almaya çalışıyor. Alamadı mı? Alamıyor. <laughs> Alamıyor. Fark etti, çaktırmamaya çalışıyor. Sökmeye çalışıyor. Ayağıyla oluyor. <laughs> Dene dene ayağını da sök. Ha, abla gördü, alamadı, eğildi. O sıra ben başka yere bakıyordum. Evet, başka bir abla daha tekme atıyor. Dur dur, ablalar güme geldi. Ablalar almaya çalışıyor. <laughs> Ablalara geldik. Merhaba arkadaşlar, babofilms kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir sosyal deneyle karşınızdayız. Ne mi yapacağız? Şöyle bir dakika göstereyim. Yere elimde gördüğünüz şu bir liralardan birini yapıştıracağız ve insanların tepkisini çekeceğiz. Bu ne oluyor? beş yüz iki mi oluyor? beş yüz iki değil aslında, S sıfır iki. Bununla yapıştıracağız. Daha sonra insanları teker teker çekeceğiz ve tepkilerine bakacağız. Ben de bu arada onları yorumlayacağım. İyi, o zaman videomuza geçelim. Ee, şimdi yapıştırmaya gidelim. İnşallah işi yapar bu. Yapıştırdıktan sonra da beklememiz lazım. Hemen kurumasın, aynen. İyi hadi yapıştırıyorum. Dur lan. Bunu yapıştırdım. İnşallah sağlam yapışır. Yani insanların görebileceği bir yerde olmak lazım. İnşallah insanlar görür. Olmadı şuraya bir tane daha yapıştırırız. Sökme çabalarını falan izleyeceğiz. Ben çok güzel yorumlarım bu esnayı. <laughs> Yalnız şunun ucu çok iyi açılmadı. O yüzden çok damlatmadı. Şimdi çaktırmıyor ki millet böyle bakıp böyle yapmasın diye.
Durdurayım ben kaydı.
Bakalım insanlar parayı görecek mi? Görünce alacak mı? Çocuklar geçiyor da hiç kimse de yere bakmıyor.
Görmüyorlar mı?
Çok dikkatsizler ya. Ben olsam direkt görmüştüm yani, para bu deyip. Bak şimdi sarışın ablamız gördü gibi oldu. Yok. O da geç. Bir de bilerek bankanın önüne yapıştırdım. <laughs> Evet, şu an benim görüş açım kapandı. Dolmuş kapatıyor her yeri. Ya çok kalabalık olduğu zaman da görülmez diye tahmin ettik. Bak şu abimiz bakıyor yere. Aha, parayı gördü. Aha, almaya çalışıyor. Alamadı mı? Alamıyor. <laughs> Alamıyor. Aldı vallahi. Zorladı zorladı aldı ya. Aldı. Helal olsun be. Helal olsun be. Helal olsun koca yürekli adam. Bak nasıl da gidiyor. Hiç çaktırmadan. Hadi bakayım bir lira kazandı. <laughs> Yalnız direkt aldı yani. Biraz zorladı. Tırnakladı herhalde onu oradan. Helal olsun be. Bir gidelim bakalım. Para yok. Adam söküp aldı gitti. Tek mi attı?
Aa, direkt elini altına attı.
Tırnakladı değil mi? Adam yılların tırnakçısı ya. <laughs> Bir önceki vakada e, diğer yapıştırıcı çok uzun süre bekletti bizi. Özellikle bir on dakika bekledik ama iyi yapışmadı. Şimdi yeni bir yapıştırıcıyla on iki buçuk liraya almışız. Bununla deneyeceğiz. Hadi.
Bunun ucunu açabilecek miyiz lan? Neyse. Zorlayacağım artık. Tamam. Aa, bu ne sert böyle ya. Tamam. Yapıştırıyorum. Bayağı iyi sıktım ha. Tamam. Biraz burada bekleyelim. Ortalık bir sakinleşsin. Tamam mı? Daha sonra biraz da bu kurusun. Daha sonra bir şey yapalım. Taş gibi olur ama bu taş gibi yapıyor biliyor musun? Olacak bu sefer, olacak. Tamam tamam. Sertleşti bile şimdi. Biraz tam ortaya yapıştırdık. Çok insan da geçmiyor oradan ya. Biraz bekleyeceğiz gibi görünüyor. Şu an çok sakinleşti yalnız orta kısmı. Yanlış yere mi yapıştırdık? Dur, dayının teki geliyor. Dayının teki geliyor. Geçiyor. Geçti. Heh, bakmadı bile. Bak dur dur, kızlar geçiyor şimdi. Bak kızlar tam orta kısımdan geçiyorlar. Bakarlarsa çok iyi olacak. Hadi bakalım, yakın. Bakın yere bakın. Yere bakın. Bakın o parayı görün. Aa, üstüne basıp geçtiler. Üstüne basıp geçtiler ya. Kızlar da üstüne basıp geçti ya. Tıt. Zaten çok insanın geçmediği bir yere yapıştırdık. Dur bakayım şu dayı geçince görecek mi? Pos bıyıklı bir dayı geçiyor. Yere bak amca ya. Yere bak be abicim, yere ya. Oho. İnsanlar çok havaya bakarak <laughs> yürüyorlar. Bu videoyu izleyenlere ders olsun. Bundan sonra yere bakın, tamam mı? Dur. Bir aile babası var. Aha, parayı görür gibiler. Paranın olduğu yerdeler, hadi ya. İnsan bir yere bakar. İnsan bir yere bakar. Dayı çocuklardan biri de mi fark etmedi be? Dört kişilik aile paranın olduğu yerde duruyorlar şu an. Ama hiçbir şey yapmadan gittiler. <laughs> Tebrik ediyorum. Çok dikkatli değiller. Onu anlamış olduk bu sosyal deneyde. Aha, bir arkadaş geliyor. Saçı bağlı bir arkadaş. Aha, fark etti, bir dakika bak. Fark etti, çaktırmamaya çalışıyor. Sökmeye çalışıyor. Ayağıyla oluyor. <laughs> Dene dene, ayağını da sök. Sök bakayım hadi. Hadi. Bir yandan da çaktırmamaya çalışıyor, bir dakika. Bir şeyler yapıyor. Cep telefonunu çıkarttı. Bir şeyler yapıyor. Telefonuyla oynama numarası yapıyor şu anda. <laughs> Telefonunu böyle numara yapıyor. Telefonla biriyle görüşüyormuş gibi. Sonra sökmeye çalışıyor. Çıkmaz bebeğim o, çıkmaz. Neden? Çünkü aktivatörlü spreyle yapıştırdık biz onu. <laughs> Evet, vazgeçti ve gidiyor. Gitmeye gönlü el vermiyor sanırım. <laughs> Şeyle geliyormuş, kazma kürekle geliyormuş. <laughs> Ama ne gülerdim ha. Kazma kürekle gelseydi gülerdim yani. Kanka tam ortaya yapıştırıyorum ha. Buraya yapıştırıyorum. Bu sefer Atatürk'ü koyacağım. Bu sefer yine sağlam oldu. Çıkar. Kanka yalnız yapıştırıcımız da azaldı. Biraz bekleyeceğiz. Kurumasını bekleyelim. Nasıl? O hemen çıktı lan. Tozdan, hep tozdan. Bunlar hep tozdan. Bu sefer de zarar etmeyelim. <laughs> Evet, yaşlı amcalar geçiyor şu anda. Suratına bile bakmadılar sanırım paranın. Abi kimse yere bakarak gelmiyor ya. Burada da aynı şeyi yaşayacağız sanırım. Şu dayı alacak bir göz var onda, bakayım. Aha, aha gördü, dur dur dur, sökmeye çalışıyor. Söktü mü? <laughs> Sökmedi. Direkt vazgeçti. <laughs> El attı, alamadı, direkt vazgeçti. Ya dayı olmadı be. Dayı direkt vazgeçti. Biraz uğraşsaydı be. Çoğu da görüyor. Karşıdan gelen insanlar var diye almıyorlar. Bir de öyle utan, utangaçlık var biliyorsun değil mi? Bir petrol görevlisi geçiyor şimdi. Yere baksa görecek. Ama yere bakmıyor, bana bakıyor onun yerine. <laughs> Neden bana bakıyor yani? Hadi be, sıkıldık ama ya. Birileri çıksa da şu parayı böyle uğraşsa, bir almaya çalışsa. Ama bir tanesi geldi ve parmak attı. Çekti gitti. Para orada duruyor değil mi? <laughs> Hala şaşırıyorum. Bir, şimdi bir genç gidiyor. Bu kesin öğrenci. Yerde parayı gördü mü anında tanır. Hadi benim gözümü kara çıkartma. Evet, durdu. Yavaşlıyor. Ha, bakın fark etmedi mi lan? Ha, fark etti. <laughs> Gördü. Dayı da bakıyor ona. Ne yapıyor? <laughs> Dayının yanında almaya çalışıyor bir de bak. Sağına soluna bakıyor. Bak bak evladım. Ayağıyla zorluyor. Çıkartabildi mi lan? Çıkartamadı. <laughs> Uğraşıyor hala. <laughs> En son vazgeçti. En son vazgeçti ve gitti. Herhalde alamadı. Ya şu çocuğu çağırıp veresim geldi parayı ya. Neyse boş. Hakkı değilmiş. Yapacak bir şey yok. Eskiden paranın kokusunu alırlardı. Şimdi parayı görünce bile umursamıyorlar. Öyle değil mi lan? O da bana katılıyor. <laughs> Gel. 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 Gel.
Seni seni seni. Sen kendini mi sevdiriyorsun? Gel biz beraber izleyelim. Dur ama ya, ağzıma sokma patilerini. Aha abla gördü, alamadı, eğildi. O sıra ben başka yere bakıyordum. Evet, başka bir abla daha tekme atıyor. Dur dur, ablalar güme geldi. Ablalar almaya çalışıyor. <laughs> Ablalara geldik, alamadılar. Dur çaktırmayayım, bana bakınca şey yapmasınlar şimdi, utanmasınlar. Sanırım üç dört kişi almaya çalıştı. Bak abi gördü, çocuğa diyor ki al al diyor. Abi de alamıyor. <laughs> O kadar hava attı, çocuğa verecekti. Ay, el de alamadı. <laughs> Combo oldu, combo. <laughs> Az önce combo yaşadık. Az önce combo yaşadılar, olmadı yani. Nasıl bir yapışmışsa o vallahi <laughs> beş kişi el attı, olmadı yani. Hadi gel sökelim ya, gel. Gel bir sökelim. Yalnız var ya, nasıl yapıştırdıysak sökememişler ha. Oğlum bu parayı biz sokaktan bulmuyoruz yani, yerden bulmuyoruz. Alacağız tabii. Madem kimse alamadı. Neyse ben bunu temizlerim, bir yere okuturum. Gel. Evet, bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Böyle bir sosyal deney yaptık. Eğlenceli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan bunu beğenerek sağlayabilirsiniz. Bu tarz içerikler kanalda görmek istiyorsanız aşağıda bulunan kırmızı beyaz abone ol tuşuna basarak bizlere abone olmuş olursunuz. Bu video buraya kadardı. Ben gitmeden şuralara güzel videolar koyacağım. O videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oğlum bu çıkmıyor lan. Bıçakla da çıkmıyor. Bunun adamlar nasıl alsın? Oh! Bu harbi yapışmış ha. Bir yerimizi kesmesek. Vallahi abi çıkartamıyoruz ya. Oğlum çıkmıyor lan. Bunu nasıl yapıştırdıysak. Etrafını falan soydum anca yani. O bile olmadı. Ne yapıyorum biliyor musun? Biz bunu sökmeyelim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, biz bunu <laughs> sökmüyoruz. Burası Halkalı Meydan. Gördüğünüz gibi arkamda mezarlık var. Tam mezarlığın şu göbeğine yapıştırdım. İzleyicilerden biri bunu sökebilirse alsın. Ben bunu bırakıyorum artık. Kim sökerse onun olsun. <laughs> Ben pes ettim. <laughs> Evet, kazma kürekle gelmeyi unutmayın. Bıçak işi yapmıyor. Hadi.